İYİ Parti grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı'ya söz veriyorum. Sayın Taşçı, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yeni yasama yılının genel kurulun makulde ortaklaştığı zeminlerin çoğalmasına vesile olmasını diliyorum. Üst üste çok travmatik olaylara tanık olduk ve her birinin merkezi, mağduru, maktulü, hatta bazılarının katili birdi. Çocuklar, çocuklarımız, kayıp çocuklar, katledilen, istismara uğrayan, aç, işçi, bağımlı ve dediğim gibi katil çocuklar. Biz bugün bütün bu çocukları koruyabileceğimiz, çevrelerinden korumak gerekiyorsa çevrelerinden, okullarından, yurtlarından, cemaatlerinden, cemiyetlerinden, hatta ailelerinden korumak gerekiyorsa ailelerinden koruyabileceğimiz, üstün yararı kollanan yegane öznenin çocuk olduğu bir yeni sosyal politika inşasının temelini atalım ve geleceğe hayırla anılacak bir miras da bırakalım diye verdik aslında bu önergeyi. Haftalarca biliyorsunuz Narin'i konuştu Türkiye. Biz bir kere daha Narin'i, Narinleri konuşmak durumunda kalmayalım diye verdik önergemizi. Narin'den sonra çok şey konuşuldu ama hiç konuşulmayan, o köyde Narin'den önce de şüpheli şekilde ve neredeyse periyodik bir takvim dahilinde can veren onlarca çocuktan sonra da hiç konuşulmayan, Cumhuriyet'in 101. yılında 100 yıl boyunca hiç konuşulmayan feodaliteyi de konuşalım mesela. Milletvekillerine bile bildiklerini susturan, bir hukuk devletinde görünmez paralel yasaları, kuralları olan ve vicdanları susturan o derin köklü suç ortaklığı yapılanmasını, bir kör karanlığı da aydınlatalım istiyoruz. Narin'le aynı günlerde Tekirdağ'da da bir trajedi yaşandı. 2 yaşında bir bebek, 13-14 yaşında iki çocuğun tecavüzüne uğradı. Gördük ki koruyamadığımız sadece Sılalar, Narinler değildi. Şimdi doğal olarak öfkeyle andığımız o iki çocuğu da koruyamamıştık ki böyle birer caniye dönüşmüşlerdi. İşte bunu da konuşalım istiyoruz. Çocuk doğduğu andan itibaren onu kötülükle enfekte olma ihtimali bulunan her ortam ve durumdan korumayı, annesi dahil, babası dahil. Çünkü bir çocuk gözünü suç beşiğini açıyorsa ve biz buna göz yumuyorsak aslında ihmallerimizle biz uzun vadede kendi katillerimizi, tecavüzcülerimizi büyütüyoruz. Bir yandan da bu kirli düzene kurbanlar büyütüyoruz. Sıla'nın bağımlı bir anneye emanet edilmesi, müzikal aleminde bağımlı eş dost arasında büyümesi ve böyle büyüyüp de mağdur olmama ihtimali var mıydı? Ona güvenle yaşamak imkanını sunamamakta hiçbirimizin vebali yok mudur gerçekten? Bunu da konuşalım istiyoruz. Sayısız veri var, süre az. TÜİK'e göre 2023'te mağdur 242.875 çocuk var.
%12'ye yakını 29 bin kadarı cinsel istismar mağduru. Sadece 6 ayda 14 kız çocuğumuz katledilmiş. Çocuk istismarcılarının %80'i fecaat bu çocuğun tanıdığı, hatta ailesinden biri. Kendi kardeşini, öz kardeşini doğuran çocuklar var bizim ülkemizde. Açmama gerek yok herhalde daha fazla. Değerli milletvekilleri, bizim aslında bir çocuk koruma kanunumuz var ama o çocuk koruma kanununa aykırı şekilde mahkeme salonunda tecavüzcüsüyle karşı karşıya getirilen ve bu strese dayanamayıp kalp krizinden ölen çocuklarımız da var. 16 yılda 18 yaşın altında 440 bin çocuğun doğum yaptığından söz ediliyor mesela araştırmalarda. Her yıl 1 milyardan fazla çocuğu etkileyen, dünyanın artık küresel salgın olarak nitelendirdiği dijital suçlar var ve cebinde geziyor çocuklarımızın. İnsan kaçakçılığı mağdurlarının %28'i çocuk ve biz hala Türkiye'de depremde kaybolan çocuklarımızın kayıp olduklarını kabullendiremiyoruz bakanlığa. Çocukları hedef alan suçlarla ilgili vaka sayıları artıyor ama kovuşturma ve mahkumiyet oranları azalıyor ironik şekilde. Çocuğa şiddette riski artıran en önemli faktör yetersiz eğitim ama bakanlık ne yapıyor? Akşam ÖMK ile konuşacağız aslında bunu. İstismar endekslerindeki en düşük notu Türkiye veri akışından alıyor ama TÜİK ne yapıyor? Veri paylaşımını durduruyor ya da manipüle ediyor. Çocuğun sağlığını, fiziksel ve psikososyal gelişimini olumsuz etkileyen, yetişkin toplum ya da devlet fark etmez, bilerek bilmeyerek uygulanan bütün davranışlar istismar. Dolayısıyla biz aslında bu önergeyle sadece çocuğa şiddeti, o saldırıları değil, okullardaki hijyen sorununu da kapsayan, farklı kademelerdeki okulların birleştirilmesinden kaynaklanan güvenlik sorununu da kapsayan...
Sayın Taşçı, lütfen tamamlayın.
Başkanım. Simit gibi satılan uyuşturucu tehlikesini de, okul tuvaletlerinde uyuşturucu komasında bulunan ve üstü örtülen çocukların dramını da, boş beslenme çantasını da, taşımalı eğitimi de, çocukların onları korumakla görevli kurumlardan nasıl suça sürüklendiğini de kapsayan, Araz Medeni Kanunu'ndaysa Medeni Kanun, Sosyal Hizmetler Kanunu'ndaysa o, Koruma Kanunu'ndaysa o, TCK'ysa o, müfredatsa o, ayırmadan, kayırmadan çocuklara huzur, güven, sağlıkla büyüyebilecekleri bir ortam için tavizsiz şekilde araştıralım ve adeta bir master plan hazırlanmasına ön ayak olalım istiyorum. Hepimizin geleceği için genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Taşçı.